İzmir'in su kaynaklarını tehdit eden bir proje vardı efendim. Valiliğin, İzmir Valiliğin ruhsat verdiği, işletme faaliyeti için ruhsat verdiği yerler vardı. İzmir 1. İdare Mahkemesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi ve İzsu Genel Müdürlüğü'nün yaptığı itirazları haklı buldu efendim. Her iki davadaki gerekçelerini haklı bulan mahkeme söz konusu faaliyetlerin su havzaları için telafisi mümkün olmayan tehdit oluşturulma potansiyeli içerdiğini ve bu nedenle ilgili faaliyetlerin kamu yararına uygun olmadığını belirterek durdurdu efendim. Bir anlamda İzmir Büyükşehir Belediyesi ve İZSU'nun su zaferini kutluyoruz efendim. Neden? Küresel iklim değişikliği sebebiyle ve mevsimsel yağışların geç kalması sebebiyle olası bir su sıkıntısında elimizdeki su kaynaklarını iyi kullanmamız gerekiyor. Bu yüzden dolayı da çeşitli paneller, bilim insanları tarafından konferanslar yapılıyor biliyorsunuz. Şu anda en önemli elimizdeki değerler su kaynaklarımız. Bunları tehdit eden her oluşuma karşı çıkmak zorundayız. Dolayısıyla İzmir Valiliği'nin Seferihisar Yeniköy mevkiinde jeotermal kaynak arama Kavaklı, Akyar ve Ilıkpınar'da işletme faaliyetleri için verdiği ruhsatlar Büyükşehir ve İzsu Genel Müdürlüğü'nün çabasıyla mahkeme yargı kanalıyla da durdurulmuş. Ruhsatlar da iptal edilmiş efendim. Biz bu konuda uğraş veren tüm yetkilileri kutluyoruz. Su havzalarımızın korunması konusunda. Başkan Soyer de, Tunç Soyer de açıklama yapmış. Asla geri adım atmayız bu konuda. İzsu Genel Müdürlüğü tarafından açılan işletme ruhsatlarının iptali için açılan bu davayı kazandık diyor. Mücadelemizin haklılığı yargı kararıyla da kanıtlandı. İçme sularımızı yok edecek, zehirleyecek, halkımızın sağlığını tehdit edecek, edecek bu girişimi el birliğiyle engelledik diyor. İZSU'nun ve Büyükşehir'in su zaferi olarak da geçiyoruz.